Selamun aleyküm. Bugün günlerden 8 Ocak 2026 Perşembe. Ülkemizde ve bölgemizde devam eden güzide projelerden birisi olan Çeşmeli, Kızkalesi, Silifke Taşucu Otoyolu projesinin ilk etabı olan Çeşmeli Kızkalesi Otoyolu'nun bazı noktalarından size güncel görüntüler aktarmaya çalışacağım. Otoyolun başlangıç noktası olan Çeşmeli bölgesinde asfaltlama faaliyetleri 2 gündür devam ediyor ve yoğun bir şekilde bugün de asfaltlama yapıldı ve hala devam ediyor. Sıcak ve canlı görüntüler videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle olacak. Çeşmeli'deki asfaltlamanın yanı sıra Yüksek, Tabiye ve Türbe mahallelerindeki coğrafi zorluklarda çalışmaların nedenli zorlu geçtiğini sizlere drone anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda Erdemli Doğu bağlantısının D400 köprülü kavşak inşaatını havadan görüntüledim. Toplam yarım saatlik görüntüler keyifli anlara sahne oldu. Devam eden projenin her ayrıntısında, her dakikasında inanılmaz gayretli çalışmalar var. Örneğin şu an izlemekte olduğunuz bir görüntü ekrana yansıyor. Buna benzer, bunun gibi onlarca görüntü var. Proje ne zaman tamamlanıyor, ne zaman bitiyor diye çokça sorular geliyor. Projeyi bir bütün olarak ele alacak olursak, Çeşmeli Kızkalesi arasındaki tamamlanma oranı %65'lerde. Çeşmeli Erdemli Doğu bağlantısı ise yüzdelik dilim olarak %80'in üzerine çıkmıştır. Sözleşmede yazan teslim tarihinden önce teslim edileceği kesin gibi görünüyor. Hatta çalışmaların hızından dolayı proje erken bitecek. Keşke gönül isterdi ki Doğu bağlantısı ile birlikte Batı bağlantısı da açılsın.
Çünkü Erdemli merkez trafiği daha da artacak. Batı bağlantısının, Koca Hasanlı bağlantısının açılması için izlemekte olduğunuz görüntülerin de Mayıs ayına bitmesi gerekiyor. Bu bölge Mayıs ayına yetişmez. Her şey bir kenara, her şeyden önce bu projeyi bizlere kazandırmakta olan bütün emekçilerimize küçüğünden büyüğüne şükranlarımı sunuyorum. Yağmur demeden, çamur demeden, soğuk sıcak demeden çalışan tüm emekçilerimize kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Gerek yurt içinden, gerek yurt dışından kanalımı takip eden takipçilerimden bir istirhamım var. İzlenen videolarımın %70'i abone olmadan izliyor. Çevrenize önermenizi rica ediyorum. Beğeni yapın, yorum yapın, hype'leyin. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Bir video ne kadar çok izlenirse o kadar fazla izleyiciye ulaştırıyor. Projenin son durumu hakkında özellikle izlediğiniz videolarla bilgileniyorsunuz. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Mümkün olduğunca dönüş yapmaya çalışıyorum. Allah'ın izniyle yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Uyandırın annemi usulca, söyleyin alıştıra alıştıra, beklemesin, yolumu gözlemesin. Belki ben geri dönemem. Arkadaşlarım duysun, kardeşim bunu bilsin. Söyleyin dostlara gidiyorum. Belki ben geri dönemem. Babama haber salın, neşem onda kalsın. Sulasın gün aşırı, belki ben geri dönemem. Dağlara denize söyleyin, göçmen kuşlara, kır çiçeklerine bir de kedime söyleyin, kalmasın merakta.
Söyleyin dostlara gidiyorum. Belki ben geri dönemem. Gelsin benimle güzel anılarım. Uğurlayın beni, ben gidiyorum. Sadece sevdiğime söylemeyin duymasın. O kadar körpe ki kalbi bilmiyor daha kaybetmeyi. Bugün söylemeyin, ağlatmayın sevdiğimi. Kimse ağlamasın ardımda ata. Dostlara doymadım, bu yola çıkardı kader beni. Dönüşü var mı bilmiyorum.
Türkülerde can, Türklerde nefes, türkülerde ateş, türkülerde özgürlük var. Gönülden kopan, ciğerleri yakan türküler, Bizim türkülerimiz, canımız, kanımız, nefesimiz. Türkülerle yaşar, türkülerde var oluruz. Yürekte yakar türküler, kanda kaynatır türküler. Sevgi doludur kucaklar sarar, isyandır. Boyun eğmez haksızlığa, umuttur, ağıttır, gerçektir her mısrası. Hayatın ta kendisidir türkülerimiz. Anamız, avradımız, bacımız, evladımızdır. İçinde babamız vardır, atamız kokar türkülerimiz. Okuyun bilmeseniz de, dinleyin duymasanız da. Yaşayın eğri büğrü kör topal, ama söyleyin avazınız çıktığı kadar. Çünkü türküler susmaz. Bıktım vallahi gurbet elde ağladım. Seni görüşüm yarim için cılız kaldım. Dağlar dumanlı, rüzgar eser serum. Çıkar olsun gürü yüreğim kırgın. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana.
Rize çayı akşam şırıl şırıl, sensiz geçen günlerim kederli hırıl hırıl. Çay tarlasında dolaşır hayalim, adı şaşıyorum özlem alıyor halalı. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana. Trabzon yalıları hamsi kokusu, gelmedin bir haber yandı içim korusu. Martılar uçar, dalgalar coşar, sensiz her gece yüreğim boşar. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana. Fırtına koptu dağlarda, gönlüm gudi. Seni beklerim hala, aşkın teli. Rüzgar taşır adını kalbimde. Sensiz geçen zaman yakar içimi giz. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana. Çay bahçelerinde rüzgar eserken, adını söylerim yüreğim titrerken. Gözlerin aklımda geceler boyu, sensiz geçen anlar yıkar beni oldu. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana.
Geceler uzun, yıldızlar ağlar. Sensiz geçen her an kalbim kanar. Deniz dalgalı hırçın olur her zaman. Aşkınla yanarına, dönsün yarim yaman. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana. Bir gün dönersin diye umut saklarım. Sana olan aşkımı denizle paylaşırım. Gözlerin ufukta beni bekler sanır. Sensiz geçen günleri içim sızlar anır. Bıktım vallahi dayanamam sana. Gözlerim gitti, gönlüm kaldı bana.
Korkarım kavuşmayacak bu iki kalp bir daha. Gözlerini çek üstümden, o gözler yasak bana. Seni görmeyeyim diye gitmediğim yerler var. Hatırlatmasın diye dinlemediğim şarkılar.
Beni bir kere bıraktın, bir kere daha bırakma. Bana bir acı yaşattın, bir sürü anı bırakma. Unutmayı öğret bana, yokluğuna alışmayı da. Kahrolsun bazı şeyler, bir kokun bile yeter bana. Anlamayacak ne var bunda? Zor günler geçirdim. Karanlıkta kalmış çocuklar gibiyim. En çok neye yanıyorum biliyor musun? Bir resmimiz bile olmadı. Anlıyor musun? Beni bir kere bıraktın, bir kere daha bırakma. Bana bir acı yaşattın, bir sürü anı bırakma. Unutmayı öğret bana, yokluğuna alışmayı da. Kahrolsun bazı şeyler, bir kokun bile yeter bana. Hani bize bir şey olmazdı, hiçbir kuvvet ayıramazdı. Sensiz ölmesem bari, bak bu gemi çok su aldı. Unutmayı öğret bana, yokluğuna alışmayı da. Sarıl yine son defa, bir kokun bile yeter bana. Yeter bana. Unutmayı öğret bana, yokluğuna alışmayı da. Kahrolsun bazı şeyler, bir kokun bile yeter bana.
Senin bana kattığın ne ki? Bomboş bir hikaye. Kurtuldum yükünden, Artık dönmem geriye. Güç buldum içimde, senin zerre payın yok. Hayat bana öğretti, ben varken sen hiç yoksun. Baktım işine, senin rezilliğine. Beni ayakta tutan sensin sandım, yanılmışım, bildim aslında hiçbir bok katmamışsın bana. Ben kendi savaşımda zaten tek başıma. Günler geçti, ruhum belirginleşti, daha ağırım. Seninle mi ben mi sorunun cevabı ta başta kendime ayna tuttum, cevabı orada gördüm. Sen boş bir gölgeydin, ben kendimle büyüdüm. Senin bana kattığın ne ki? Bomboş bir hikaye. Kurtuldum yükünden, artık dönmem geriye. Güç buldum içimde, senin zerre payın yok. Hayat bana öğretti, ben varken sen hiç yoksun. Yoksun, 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 yoksun. Hiç yoksun, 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 yoksun. Sözlerin ucuzdu, kalbim pahalı benim. Senin elindeydiğinde değerim azalmış, fark etmemişim. Şimdi fark ediyorum, çürük meyve gibiydin. Ben ağacın gövdesiyim, seninle ben de solmuşum. Beni zincire vurdun, ben zinciri kırdım. Senin sahte varlığınla değil, kendimle ayakta durdum. Artık yokum yanında, sana dönmem bir daha. Sen hiçbir şey değilsin, Ben varım burada. Senin bana kattığın ne ki? Bomboş bir hikaye. Kurtuldum yükünden, artık dönmem geriye. Güç buldum içimde, senin zerre payın yok. Hayat bana öğretti, ben varken sen hiç yoksun. Yoksun, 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 yoksun. Yoksun, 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 yoksun. Senin yokluğun bana yük değil, özgürlük. Sana yazdığım son satır bu. Hadi git, ben vardım, varım hep olacağın içsin. Senin bana kattığın ne ki? Bomboş bir hikaye. Kurtuldum yükünden, artık dönmem geriye. Güç buldum içimde, senin zerre payın yok. Hayat bana öğretti, ben varken sen hiç yoksun.